Demek Uğur Böceği sensin. Seninle ilgili bir sürü zavallı şey duydum. Objektife bak. Ha? Nereye gittiler?
Jagged'ı istiyorsan Uğur Böceği'ni bulmalısın.
Bu Uğur Böceği'yle uğraşacak vaktim yok.
Evet, tabii ki var. Vaktin çok.
Tamam tamam. Ne istiyorsan söyle hadi.
Uğur Böceği ve mucizesinin harika bir fotoğrafını istiyorum senden. Güçlerini istiyorum. Şimdi çok iyi dinle beni.
Ben burada kalamam. Gece konserim var.
Merak etme, konserine gidebileceksin. Üstelik harika gözlüklerini de takacaksın. Hah. <laughs> Bak, ben şu pikselatörü yakalarken sen de burada kal ve hiç kimseye de görünme.
Hmm, Uğur Böceği bu güvenli mi? Burası bir okul.
Evet, pikselatör hayranı olduğu kişinin bir okulda takılacağını asla düşünemez.
Hmm.
Yani okul ne güzel bir yer, öyle değil mi?
Bu çok saçma. Bunlarla uğraşmayacağım. Önce şu delirmiş hayranım beni kaçırıyor. Sonra da garip bir süper kahraman bana saldırıyor ve...
<laughs> Dur. Hayranınla ilgili başka ne biliyorsun?
Bu yılki bütün konserlerime gelmişti. Ayrıca bana bir sürü mektup yolladı. Hepsini çöpe attım. Ayrıca annemi tombalaya giderken de takip etmiş.
Ne korkunç.
Aa, o kadar da değil. Altı üstü yaşlı teyzeler bir araya gelip biraz eğleniyor.
Hmm. Hmm. Vincent Asa. Adresini buldum.
Beni burada bırakmayacaksın değil mi?
Hmm.
Yani okul ne kadar güzel değil mi?
Baba! Baba!
Black, dönüşmek için bir yer bulmam gerekiyor.
Yapma, ne acelem var? İyi, madem acelem var bari bana peynir bul.
Ee, ben bir çıkış yolu var mı diye bakacağım. Sen burada kal. Çok tehlikeli olabilir.
Tehlikeli mi?
<laughs> Ne o, korktun mu yoksa?
Korkmak mı? Ben mi? Asla. Hayatta olmaz.
Ah, Şanzelize. Harika. Fotoğraf çekimi başlasın.
Amatör.
Aa!
Ah. Aa, bu kadar da olmaz ama. Ne? Bu da ne?